Kamera çekiyor mu lan? Çekiyormuş vallahi. Anam. Kapı çalıyor. Anam, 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 anam. Ayakta niye gitmiyorum lan? Ay! Ay! Yemek like ettim lan. Kalkamıyorum ayağa. Ulan bir şey yap.
Alişler geldi, Alişler.
Videodayız.
Kızlar.
Videodayız.
Hoş geldiniz.
Hala videoda mıyız?
Neredesiniz kız?
İ, V, I.
Gezdik derdim. Anneciğim çoraplarımı değiştireceğim şimdi.
Hadi hadi videonun geri kalanında sen de varsın.
Nerede değiştin üstünü?
Bye bye bye. Bye bye bye.
Mağazada değiştirdim, ben
Hangi mağaza?
Bye boy.
değiştireceğim. Yukarı.
My boy yanak.
Telefonun bataryasını değiştirdim.
Ben kaçıyorum. Oy.